Telefon dolandırıcıları durdurak bilmiyor sayın seyirciler. Son kurban tam kırk bin lirasını kaptırdı. Hatta mecazi değil gerçek anlamda çöpe attı. Üstelik ne yazık ki yine aynı yöntemle kandırıldı. Peki telefon dolandırıcıları mağdurları her seferinde nasıl bu kadar kolay kandırabiliyor? İşte cevabı.
kırk bin liraya yakın bir meblağ. Ev telefonumuz çaldı. Sarıyer Emniyet Müdürlüğü Başkomiser Mehmet. Paramı bıraktıktan sonra çöp kutusuna e, yalan olduğunu anladım.
Telefonla dolandırıcılık mağdurlarını ve yaşadıklarını sık sık ekranlara getiriyoruz ama belli ki ne haberler, ne uyarılar, ne de önlemler yeterli oluyor. Son kurban emekli bir hanımefendi oldu. Bankadan çektiği tam kırk bin lirayı getirdi ve bu çöp tenekesine bıraktı. Peki ama nasıl?
Tam evden çıkmak üzereyken e, ev telefonumuz çaldı. Çünkü dedi Ok Meydanı'nda bir kuyumcu soygununda çetenin elinde sizin nüfus cüzdanınızın fotokopisi çıktı. O kadar sık boğaz ettiler ki ne yapacağımı şaşırdım. Telefonda konuşan kişiler. Sürekli telsiz sesi geliyor. Sürekli konuşuyorlar beni yönlendirmek için. Oturun bir çay bahçesine, bir çay için.
Mağdurların anlattıklarında öne çıkan ortak noktalardan bir tanesi bu. Aynı anda çok fazla bilgiye maruz kalıyorlar. Kafaları karışıyor, şaşırıyorlar. Üstelik telefonda farkında bile olmadıkları bir ses dalgası da olabiliyor. Bu da onların algısıyla oynanmasını kolaylaştırıyor. Üstelik basit telkinlerle sadece birkaç dakika yetiyor.
Geçtim karşıdaki işletmeden bir poşet aldım. Koydum parayı içine ve şuradaki çöp kutusunun altına gizledim. Fakat onu gören karga ileri doğru çekiştirdi. Aa, alın dedi, alın oradan dedi. Ve sonraki bir çöp torbasını e, göstererekten ilerleyin ilerleyin diye şaşırdım, ne oluyor diyerekten. Ve geldim, bu çöp torbasının altı değil, içine komple bütün parayı, para dolu torbayı bıraktım. Son derece kaba ve Doğu Anadolu lehçesinde konuşuyordu. Ee, anlamakta zorlanıyordum.
Tabii hepsi böyle değil. Aralarında ses tonu çok iyi olan, diksiyonu düzgün ve ikna kabiliyeti daha da yüksek olanlar da var. Üstelik onlar transfer bile oluyorlar. Emniyetin verilerine göre telefon dolandırıcılığı yapan grup sayısı yirmi. Her grupta da kırk kırk beş kişi var. Ve bu kişiler arasında bu özelliklere sahip olanlar yüzde yirmi beş otuz pay verilerek çeteler arası transfer olabiliyorlar.
Biz dedi çok güzel bir operasyon yaptık. Şu anda bankadaki e, işbirliğinde olan, e, kuyumcu soygunundaki insanlarla işbirliğinde olan kişiyi de tutuklattırdık dediler. E, hemen karakola gittim, tutanak yapıldı.
Ve savcılığı aradım. İnşallah yakalanırlar.
Peki yakalandıklarında ne oluyor? Aslında haklarında dava açılıyor ama bu davaların süresi üç dört yıla kadar uzadığından ve tutuksuz yargılanma gibi bir seçenekleri olduğundan serbest kaldıklarına dair bir algı oluşabiliyor. Halbuki dava sürecinin sonunda çok yüksek cezalara, örneğin otuz yıla kadar hapse mahkum edilebiliyorlar.
Tüm insanlardan çok dikkatli olmalarını istiyorum. Bir yerde basiretim bağlandı.